Merhaba, RehberimX'teki bu keşif yolculuğuna hoş geldiniz. Bugün hep birlikte belki de insanın giriştik en temel ve eee, en uzun soluklu serüvene odaklanıyoruz. Kendini tanıma. Elimizde bu konuda derinlemesine düşünülmüş, kendini tanıma, hayat boyu süren yolculuk başlığını taşıyan bir kaynak metin var. Amacımız sadece bu metni özetlemek değil, içindeki en can alıcı içgörüleri damıtarak bu yolculuğun, yani sizin için ne anlama gelebileceğini birlikte keşfetmek. Malum, Delphi Tapınağı'ndaki o kadim kendini bil uyarısı boşuna değil, binlerce yıldır geçerli. Metnin sunduğu harika bir benzetme var, çok hoşuma gitti. Kendini tanımak, bilmediğiniz bir şehirde elinize tutuşturulmuş bir harita gibidir diyor. O harita olmadan nereye gittiğinizi, hatta nerede olduğunuzu bile tam olarak bilemezsiniz. Şimdi bu haritayı okumaya birlikte başlayacağız.
Çok doğru bir başlangıç noktası. Ve o haritanın belki de en önemli özelliği, metnin de altını çizdiği gibi, sürekli güncellenmesi gerektiği.
Aa evet.
Yani bu, tamam haritayı ezberledim, yolculuk bitti diyebileceğimiz bir durum değil kesinlikle.
Değil, değil.
Hayat akıyor, biz değişiyoruz. Önceliklerimiz, tepkilerimiz, her şey dönüşüyor. Dolayısıyla bu statik bir bilgi değil, dinamik, yaşayan ve nefes alan bir süreç.
Hmm.
Bugün haritanızda gördüğünüz bir patika, yarın sizi bambaşka bir manzaraya çıkarabilir.
Öyleyse bu dinamik haritayı okumaya başlayalım. Metin bu kendini tanıma yolculuğunda bazı önemli duraklardan bahsediyor. İlk olarak bizi farkındalık durağına götürüyor.
Evet.
Yani o an ne hissettiğimizi, ne düşündüğümüzü, belirli bir davranışımızın ardında yatan nedeni, görebilme yetisi. Kulağa basit gelse de Metin bunun aslında ne kadar zorlayıcı olabileceğine dikkat çekiyor.
Kesinlikle.
Çoğu zaman otomatik pilotta ilerliyoruz, değil mi? Peki Metin bu otomatik pilottan çıkıp o ana bakabilmenin, yani farkındalığın neden bu kadar kritik olduğunu nasıl açıklıyor?
Şöyle açıklıyor, metnin vurguladığı temel nokta şu: farkında olmadığımız bir şeyi değiştirmemiz ya da yönetmemiz mümkün değil.
Evet, bu çok temel bir prensip aslında.
Aynen. O haritada nerede olduğunuzu bilmeden yeni bir rota çizemezsiniz. Farkındalık tam da o şu an buradayım noktasını işaretlemek demek.
Hı hı.
Metindeki örnek çok çarpıcı bence, bir tartışma anında aniden yükselen öfkenin kaynağını sorgulamak. Bu öfke sadece şu anki durumdan mı kaynaklanıyor, yoksa geçmişteki bir deneyimimin, belki bir yaramın yankısı mı?
O an durup bunu sormak yani.
Evet, o an durup sormak. Bu basit gibi görünen sorgulama aslında iç dünyamızda nelerin olup bittiğini anlamanın ilk adımı. Bu aslında psikolojideki öz farkındalık dediğimiz şeyle çok bağlantılı. Daniel Goleman'ın duygusal zeka dediği kavramın da temelinde bu yatıyor. Ve metinde diyor ki, bu olmadan ne kendimizi ne de ilişkilerimizi sağlıklı yönetemeyiz.
Yani ilk adım mevcut konumumuzu dürüstçe belirlemek, haritada yerimizi bulmak gibi.
Peki haritada yerimizi belirledikten sonra yönümüzü neye göre ayarlayacağız? İşte burada metnin ikinci durağı devreye giriyor. Değerlerimizi keşfetmek.
Hı hı.
Metin, değerleri hayat yolculuğumuzdaki pusulalara benzetiyor. Özgürlük mü, güvenlik mi, adalet mi, sevgi mi, başarı mı, dürüstlük mü? Bu pusulanın iğnesi sizin için nereyi gösteriyor?
Bu pusula benzetmesi çok güçlü gerçekten çünkü yönümüzü kaybettiğimizde bize yol gösteriyor. Metnin işaret ettiği önemli bir tehlike var. Kendi pusulamızı tanımıyorsak, hmm, farkında olmadan başkalarının pusulalarıyla veya toplumun genel geçer olarak belirlediği yönlerle ilerlemeye başlıyoruz.
Evet.
Belki de metindeki en vurucu içgörülerden biri bu.
Yani başkasının haritasıyla yol bulmaya çalışmak gibi.
Aynen öyle. Toplumun başarı tanımı, işte yüksek maaş, statü vesaire ile sizin kişisel başarı tanımınız, belki yaratıcılık, yardımseverlik, huzur örtüşmeyebilir. Kendi değerler pusulanızı bilmeden yapılan bir kariyer seçimi, dışarıdan ne kadar parlak görünürse görünsün, içeride büyük bir boşluk ve tatminsizlik yaratabilir. Metin bu noktada okuyucuyu doğrudan bir sorgulamaya davet ediyor aslında.
Evet, o daveti o zaman size de iletelim sevgili dinleyicilerimiz. Bir an için durup düşünebilir misiniz? Sizin için hayattaki en önemli, vazgeçilmez beş değer nedir? Sadece düşünmekle kalmayın, belki bir yere not alın.
Hmm.
Ve asıl can alıcı soru geliyor metninde sorduğu gibi, şu anki hayatınız bu belirlediğiniz değerlerle ne kadar hizalı, ne kadar uyumlu? Bu cevaplar o haritada gerçekten gitmek istediğiniz yöne doğru ilerleyip ilerlemediğinizi gösterebilir.
İşte bu hizalanma sorgulaması çok kritik. Çünkü değerlerimizi bilmek sadece büyük kararlarda değil, yani günlük seçimlerimizde bile bize rehberlik ediyor.
Günlük hayatta nasıl mesela?
Şöyle, hangi iş teklifini kabul edeceğimizi Aslında.
Anladım. Bu bütüncül bakış açısı peki günlük hayattaki seçimlerimize nasıl yansıyor? Metin bu konuda somut senaryolar, örnekler veriyor mu?
Kesinlikle veriyor. Örneğin, iş arama sürecinde sadece maaşa odaklanıp, kendi özgürlük veya yaratıcılık gibi temel değerleriyle çatışan, aşırı kuralcı bir işi kabul eden birinin hikayesi anlatılıyor metinde.
Sonuç ne oluyor?
Sonuç, kaçınılmaz bir mutsuzluk ve tükenmişlik. Çünkü değerler ihmal edildiğinde dışsal ödüller yani para, statü anlamını yitiriyor bir süre sonra.
Çok mantıklı.
Benzer şekilde ilişkilerde tekrarlayan sorunlu döngülerin de genellikle kişinin kendi farkında olmadığı, içsel yaralardan, karşılanmamış ihtiyaçlardan veya işte o tanımadığı gölge yanlarından kaynaklandığı belirtiliyor. Bu döngüleri fark etmek.
Kırmanın ilk adımı oluyor.
Aynen öyle. Kırmanın ilk ve en önemli adımı. Neden hep benzer hataları yaptığımızı anladığımızda farklı ve daha sağlıklı seçimler yapma şansımız doğuyor.
Ancak tüm bu farkındalık, değer belirleme, güçlü, zayıf yönlerle yüzleşme süreci, Metin de kabul ediyor sanırım pek kolay değil. Yani engeller neler bu yolda? Ne zorluyor bizi?
En büyük engellerden biri, metnin de işaret ettiği gibi kendimizle dürüstçe yüzleşme korkusu.
Eksiklerimizi, hatalarımızı, içimizdeki çelişkileri görmek e, canımızı sıkabilir.
Kim ister ki eksiklerini görmeyi?
Değil mi? Konfor alanımızdan çıkmak istemeyebiliriz. İşte burada cesaret kavramı devreye giriyor. Metin, kendini tanımanın mükemmel olmakla ilgili olmadığını, tam tersine kusurlarımızı da sahiplenebilmekle ilgili olduğunu vurguluyor. Bu, acı verse de gerçekle yüzleşme cesaretini gerektiriyor.
Yani cesaret, korkmamak değil, korkuya rağmen adım atabilmek. Öyle mi anlamalıyız?
Tam olarak öyle. Kendine evet bazen bencil olabiliyorum veya evet eleştirilmekten çok korkuyorum diyebilmek ve ardından ama bu yanımla da değerliyim ve bu yanımı anlamak istiyorum diyebilmek. Metin bu tür bir içten kabullenmenin muazzam bir özgürleşme ve iyileşme potansiyeli taşıdığını anlatıyor. Kendimizi bütün olarak kabul ettiğimizde, yargılamayı bıraktığımızda değişim ve gelişim için gerçek bir alan açılıyor.
Bütün bu konuştuklarımızı, farkındalık, değerler, güçlü ve zayıf yönler, yüzleşme cesareti, hepsini bir araya getiren güzel bir benzetme daha var metinde, bahçe metaforu.
Evet, evet, o metafor gerçekten de süreci çok güzel özetliyor. Metin diyor ki, iç dünyamız bir bahçe gibidir.
Nasıl bir bahçe?
İçinde rengarenk çiçekler açar. Bunlar bizim yeteneklerimiz, güçlü yönlerimiz, sevdiklerimiz. Ama aynı zamanda yabani otlar da vardır. Korkularımız, zayıflıklarımız, işte o gölge yanlarımız.
Hı hı.
Eğer bu bahçeye hiç uğramaz, ona hiç bakmazsak, ne çiçeklerin keyfini sürebiliriz, ne de yabani otların bahçeyi nasıl sardığını fark edebiliriz. Kendini tanıma ise bu bahçeye bilinçli olarak girmek, çiçekleri sulamak, beslemek, onlara alan açmak.
Ve otları da tanımak.
Evet, aynı zamanda yabani otları tanımak, köklerini anlamak ve onlarla nasıl başa çıkacağımızı öğrenmek demektir. Bu bahçe sürekli ilgi ve bakım isteyen, yaşayan bir yer.
Ne kadar güzel bir imge. Peki bu bahçeyle ilgilenmeye nereden başlayabiliriz? Hani pratik olarak ne yapabiliriz? Metin bu soyut fikirleri pratiğe dökmek için somut bir öneri sunuyorum.
Evet, çok basit ama etkili bir egzersiz öneriyor. Size de aktaralım hemen. Şimdi bir an için durun ve sadece iki dakika boyunca şunu düşünün. Bugün kendinizi en çok siz gibi hissettiğiniz an hangisiydi?
En ben olduğum an.
Aynen. En doğal, en akışta olduğunuz, maskelerinizin indiği o an. Ve o anda hangi değeriniz daha çok parlıyordu? Belki bir arkadaşınıza destek olurken hissettiğiniz şefkat, belki zor bir projeyi tamamlarken duyduğunuz başarma hissi, belki de doğada yürürken hissettiğiniz huzur. Metin, bu küçücük farkındalık anlarını yakalamanın bile o büyük kendini tanıma bahçesine atılmış önemli bir adım olduğunu söylüyor.
Bu küçük adımlar birikince büyük resmi görmemizi sağlıyor anlaşılan. Peki yani tüm bu çabaya değer mi? Gerçekten kendimizi tanımak bize ne kazandıracak? Neden bu yolculuğa çıkmalıyız?
Metnin bu soruya cevabı çok net. Kendini daha iyi tanıyan insanlar, hayat pusulaları daha net olduğu için çok daha bilinçli ve isabetli kararlar alıyorlar.
Doğru.
Ne istediklerini, neye ihtiyaç duyduklarını, sınırlarını daha iyi biliyorlar. Bu da doğal olarak daha tatmin edici bir yaşam yolculuğu anlamına geliyor.
İlişkiler peki?
İle hem de başkalarıyla daha sağlıklı ilişkiler kurabiliyorlar ve belki de en önemlisi hayatın kaçınılmaz zorlukları karşısında daha dayanıklı, daha esnek olabiliyorlar. Çünkü içsel kaynaklarını biliyor ve onları nasıl kullanacaklarını öğreniyorlar. Metin aslında şunu söylüyor. Kendini tanımak bir lüks değil, anlamlı ve doyumlu bir hayat için bir gereklilik.
O halde bu derinlemesine incelemeyi toparlarken şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Elimizdeki kaynak kendini tanımanın insanın kendine yapabileceği en değerli ve geri dönüşü en yüksek yatırım olduğunu gösteriyor. Peki, bu yolculukta ilerlerken keşfettiğiniz o içsel bahçenizde tamamen beklenmedik, daha önce hiç görmediğiniz, belki de adını koymakta zorlandığınız bir bitkiyle karşılaşırsanız ne yaparsınız?
Oo, ilginç bir soru.
Yani kendinizle ilgili tamamen yeni, belki biraz şaşırtıcı, hatta belki biraz rahatsız edici bir yönünüzü fark ettiğinizde. Bu beklenmedik keşif size kendiniz hakkında ne anlatıyor olabilir? Bu soruyu da bir düşünme egzersizi olarak size bırakalım değerli dinleyiciler.
Bu yolculuğun bilinmezliği ve sürprizleri de onun bir parçası, değil mi? Belki de o yeni bitkiyi sadece merakla incelemek bile bir keşif adımı olabilir.
Kesinlikle. Ana mesajımız açık. Kendini tanımak bitmeyen, dinamik ve inanılmaz derecede zenginleştirici bir serüven. Kaynak metnin son cümlesiyle noktayı koyalım o zaman. Unutmayın, bu yolculuğun en güzel yanı sonunda varacağınız yerin kendiniz olmasıdır. Bu keyifli ve derin sohbette bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer RehberimX kanalındaki bu tür derinlemesine içerikler, farklı kaynaklardan damıtılmış bilgiler ilginizi çekiyorsa, kanalımıza abone olarak yeni keşiflerden haberdar olabilirsiniz. Bunu yapmayı unutmayın. Bir sonraki yolculukta görüşmek üzere. Hoşça kalın.